Lütfen, Mete lütfen kal. Böyle bir şey yapmasını Burcu'dan ben istedim. Lütfen otur. Sadece konuşmak istiyorum. Sana bir şey itiraf etmeliyim. Şu bitirme projesiyle ilgili. Hani bilgisayardan silinmişti ya dosyalar. O aralar seninle çok görüşüyorduk. Kahveler, şaraplar. Onlar hiç bitmesin istedim. Bu yüzden de bilgisayardaki dosyaları ben sildim. Bile bile. Sırf seni biraz daha göreyim diye. O zamanlar utandım tabii, söyleyemedim. Gerçi bu aralarda aklıma gelmedi mi? Geldi ama söyleyemedim. İşte şimdi söylüyorum. Beni tanı diye, beni anla. Mete, hayatımda hiç kimse yok. Ben iyi biriyim. Tıpkı senin gibi.
Kimse sadece iyi değildir Gizem. Herkesin içinde bir kötü var. Senin bile. Benim bile.
Benim içimdeki iyi de kötü de seni istiyor. Bunu da sana açık açık söylüyorum. Üniversitedeyken utanmıştım, söyleyememiştim. Ama şimdi karşındayım. Gözlerinin içine bakıyorum. Seni istiyorum Mete. Sen hala aynı Mete'sin. Ben hala aynı Gizem'im. Evet, hayatıma birileri girdi. Ama ne istemediğimi anlamamı sağladılar. Ben hep senin gibi birini istedim. Sonra kader bir gün tekrar çıkardı seni karşıma.
Tesadüf.
Değil, kader. Ama biz işte onun gerçek yüzünü gördük. Bana bir şans ver. Seni hayal kırıklığına uğratmayacağım. Hı?
Gizem, sen iyi bir insansın. Öyle de kal. Ama kurduğun dünyada ben yokum. Üzgünüm.
Şeyma? Ben de seni bekledim. Ne kadar güzel olmuşsun.
Mete. İyi geceler.
Günaydın.
Günaydın.
Şeyma, bir saniye. Dün gece için affedersin, hiç bana yakışmadı biliyorum. Canım sıkkın, kafamda karışık işte. Şeyma bak, aramızda ne olursa olsun sen benim için her zaman başkasın. Her zaman da öyle olacaksın. Bunu biliyorsun değil mi?
Sen de öyle. Bak Mete, biz aynı evde oturuyoruz evet ama artık durumlar değişti. Sevgili değiliz. Dostuz. Ev arkadaşıyız artık. Adını ne koyarsan koy. Hem ben kararlıyım. Merak etme. Yani maddi durumum müsait olunca başka bir yere geçeceğim. Burası senin evin. Burayı bir otel gibi kullanmak istemem.
Şeyma, burası benim evim değil, burası bizim evimiz. Yani burayı sen istedin, ben sana sürpriz yapıp kiraladım. Bu eşyaları beraber seçtik. Hatta birçoğunu sen seçtin. Hayal kurdun. Ne çabuk, ne çabuk vazgeçtin hayallerinden.
İnan bana hiç kolay olmadı. Ama bizim için doğru olan şeyler genelde zordur, değil mi? Bak Mete, ben yeni bir hayata başladım. Ve senin de aynısını yapmanı tavsiye ederim.
Şeyma çok değişti baba. Bu sabah bana öyle bir baktı ki sanki başka birine bakıyor gibiydi. Yani sanki ben orada değilmişim gibi konuşuyordu. <sighs> Nasıl da değiştik rolleri ya. Önce ben hayatıma devam ettim, o durdu. Şimdi o hayatına devam ediyor, ben duruyorum.
Ama hayat devam ediyor.
Sen durursan hayatı ıskalarsın. Geçip gider yanından, yetişemezsin. Kız doğru olanı yapıyor. Sen de aynısını yap. Mete, bak ben de aynısını yapıyorum. Aslında hepimiz, herkes aynısını yapıyor. Canımızı sıkan, bizi üzen çok şey var. Ama devam ediyoruz. Devam etmezsek yeniliyoruz çünkü.
Bugüne kadar Şeyma konusunda hislerim hep beni yanılttı baba. Hiç o yaptığı kötülükleri konduramadım ona. Yanılmışım. Şimdi yeni bir şey hissediyorum baba ama farklı bir şey. Yani başıma gelmesinden korktuğum bir şey. Zaten neden korkarsam başıma geliyor ya. Bence Şeyma'nın hayatında yeni birisi var baba.
Olabilir. Buna hazırlıklı ol. Kendini yıpratmayı da bırak artık. Lütfen. Kendini işine ver. Bir hobi bul, onu yap. Takılma bu kadar. Ben bunu senden rica ediyorum.
Yine ben. Şaşırdın mı?
Geleceğini biliyordum.
Aa, nereden biliyordun? Doğru ya. Ha yok, pardon. Ben buradan tesadüfen geçiyordum ve uğrayayım dedim.
Hı hı.
Broş. Broş işine yaradı mı onu merak ettim.
Aslında pek işime yaramadı. Ama yine de sağ ol. Düşünmen yeter. Kırmızı mı, beyaz mı?
Son zamanlarda bir garip davranıyordu Şeyma. Bir farklılık vardı. <sighs> Ben de dayanamadım.
Takip ettim deme bana.
Ne yapayım ortak? Yani biliyorum hoş bir şey değil ama dayanamadım işte, ne yapayım? Neyse dur. Bu atladı bir taksiye. Sonra gitti bir kapının önünde durdu.
Derinin kapısı deme bana.
Keşke demesem ortak. Keşke.
Adama bak sen ya.
Sabah sordum sonra dedi ki Önem gönderdi, işle ilgili dedi. Ama bilmiyorum yani.
Sen de hiçbir şey yapmadın tabii değil mi?
Ne yapaydım, ağzını burnunu mu kırsaydım herif?
Vallahi bence iyi fikir.
Ortak, biz Şeyma'yla ayrıyız tamam mı? Yani o şimdi özgür bir insan. Ben onun ne yaptığına karışamam da yine de insan...
Kıskanıyor.
E sen konuş, ben susayım o zaman Ayaz.
E şimdi de sen düşünüyorsun. Kim lan bu Derin Aydın?
Hakikaten ya, kim bu herif abi? Nereden girdi hayatımıza? Her taşın altından bu çıkıyor ya.
Benim de canıma tak etti artık. Bu adamın defosunu bulacağız. Nereden geldiyse hayatımıza öyle de çıkacak. Gerekirse burnunun dibine gireceğiz. Yakından tanıyacağız. Ama öğreneceğiz. Kimmiş, neyin nesiymiş hepsini bulacağız.
Ortak tamam güzel de önce şu işleri halletseydik ya.
Onları da halledeceğiz. Ben zaten Derin'in yanına gitmiyorum. Öykü bugün annemin yanında tekrar işe başladı.
Aa, Önem Öykü'yü işe geri mi almış?
Yok, bu sefer başka bir proje. Ortak bir çalışma. Yalnız Öykü karşı tarafta. İlk günleri bugün.
İyi. İyi, ben de bir arayayım, tebrik edeyim o zaman.
Ara ara, sevinir. Hadi ben kaçtım.
E işler?
Hallederiz, hallederiz. Dert etme.
Hallederiz.
Ya nerede bu ya? Of, bulamıyorum.
Orada olması lazım. Neyse ya, boş ver. Önemli değil.
Hah, buldum. Ha? Olur mu hiç ya? Bırakılır mı bu böyle? Dur bakayım. Evet. <clears throat> Tamam. Evet, şimdi. Biraz yanabilir. Hazır mısın? Yanmıyor mu?
Yani
Ne bileyim sen öyle ses çıkarmayınca. Üfleyeyim mi? Üfleyince acısı geçer.
gerek yok.
Peki. Üf, hayvan herif ya, nasıl vurdu öyle? Keşke sen de vursaydın ona. Kıskanç işte, ne olacak?
Ya biliyor musun Derin? Ben tam sana alışmaya başlamıştım. Yani şey anlamında böyle tanıdık birinin kapısını çalar gibi. Gerçekten gidecek misin İtalya'ya?
Gideceğim. Gideceğiz.
Yine Öykü. Ha? Hep Öykü.
Şeyma.
Sen de seviyorsun onu değil mi? Hı? Onu ilk gördüğün günden beri aşıksın ona. Ayaz haklıymış. Doğruymuş söylediği.
Şeyma yok öyle bir şey.
Ya bırak!
Şeyma.
Bırak beni! Seviyorsun işte. Aksini kanıtlayabilir misin bana?
Kanıtlarım. Sarılıp uyuyalım mı?
Alo?
Uyanmadın mı hala?
Ha, yok uyandım da yeni uyandım.
Sesin öyle gelmiyor. Herkes uyurken çalışacaksın. Başarının anahtarı budur canım.
Peki Önem Hanım.
Esra'ya adresini yazdır. Yalnız açık adres anlaşılır olsun.
Niye ki gelecek misiniz?
Şeyma, soru sorma, dediğimi yap.
Tamam pardon ben o zaman onu Esra'yla şey yaparım.
Biliyorsun bugün yeni hayatının ilk günü. Tadını çıkar.
Peki iyi günler.
Şeyma Hanım, merhaba. Sizi işe götürmeye geldim. Buyurun.
Ay çok mersi. <laughs> Ay bir saniye, önce benim eve uğramam lazım yalnız. Üstümü falan değiştireceğim de çünkü böyle geceden kalma gibi olmaz. Kötü olur. O yüzden şey yapalım. Siz düz gidin, sonra ben tarif ederim.
Tabii efendim. Bu arada müzik açabilirim arzu ederseniz.
Ha müzik mi? Olur vallahi, çok güzel olur.
Ne tarz istersiniz?
Bilmem ki yani böyle ortaya karışık bir şeyler işte. Ama böyle şey olsun. Böyle oynak bir şey olsun. Mutlu mutlu. <laughs> Aynen böyle.
Ayaz ve Öykü'yü ayırdın. Bunlar da karşılığı. Başarın devam ederse evin de hazır. Bu mesajlarımı silecek kadar akıllısındır umarım.
Ay bir rahat bırakmadınız ya. Pardon, müziği biraz kısabilir misin şoför abi? Efendim Sibel'ciğim.
Alo, Şeyma. Konuşamadık seninle uzun zamandır ya. Tabii olaylar, olaylar. <laughs> Bu arada Öykü için yaptığın hareket, yüzüğünü satmışsın. Çok güzel bir jest olmuş.
Ha, evet öyle oldu.
Bütün bunları arkamızda bıraktığımıza göre artık aramıza katılabilirsin değil mi? Akşama evde sürpriz bir parti veriyorum. Gerçi parti sürpriz değil ama orada bir sürpriz olacak.
Hı, ne sürprizi? Yani nasıl bir sürpriz?
Artık onu gelince göreceksin canım. Ama önce daha ulvi bir görevimiz var. Ayaz ve Öykü kavga etmişler. Önce onları barıştıracağız.
Hı, evet öyle bir şey oldu. Tatsız oldu tabii.
Hı. Şimdi bunlar zaten birbirlerini çok seviyorlar. Çifte kumrular. Çok çabuk barışırlar. Sonra da sürprizi açıklarım ha? Ne dersin?
<laughs> Tamamdır Sibel'cim. Harika, harikasın.
Tamam o zaman akşama bekliyorum canım, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Ben de öptüm canım. Çok öptüm. Ben de seni çok çok öptüm. Bay bay.
Şoför amca şöyle efkarlı bir şey aç ya. Böyle hüzün aksın, hüzün. Aksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.